Merhaba sevgili dostlar. Sizlerle bu hafta hayatın nedenlerini konuşacağız. Sizlere bazı bilgiler aktaracağım. Düşüncelerimi aktaracağım. Hayatın nedenleri. Çok nedeni var hayatın. Bakıldığında bir ömür diyoruz, değil mi? Doğuştan ölüme kadar bir ömür. İşte bu hayatın nedenleri bizim için çok önemli, biliyor musunuz? Neden sorusunu hep kendimize sormuşuzdur dostlar. Bir şeyler olmuş, biz neden olduğunu sorar, araştırır olmuşuz. Eylem gerçekleşmiş, olumlu veya olumsuz sonuçlanmış, işte bu aşamada bu nedenler girer. Kendi kendimize sorarız. Allah'ım neden, neden? Veyahut da işte anne, baba neden? Dostlar neden? Bu soruları sık sık sorarız. Nedenler genellikle olumlu şeylerden sonra pek sorulmaz. Genelde olumsuz bir şey olmuştur ve bunun üzerine nedenler başlamıştır. Neden diye feryat eden birçok dostumu hatırlıyorum. Bazen ben de yaptım. Neden diye, neden diye feryat ettim. Hayatın acı ve tatlı nedenleri vardır. Hangimiz hayatımızda acı günler, hangimiz hayatımızda tatlı günler yaşamadık? Her şey tatlı tatlı, güzel güzel olunca hiçbir problem yok, öyle değil mi? Ama bir canımız yandığında feryadı basarız. Geçmişlerde annemin bazı sözlerine bir anlam veremiyordum. Ara ara annem iş yaparken, işte ev ortamında Allah'ım neden dünyaya geldim diye kendi kendine sorar, ben de dinlerdim. İşte mutfaktan mırıldanırdı, işte evi temizlerken mırıldanırdı. Bu soruyu sorardı. O zamanlar pek de bir anlam veremezdim. Sonrasında anladım ki evet, o soruyu artık ben de soruyorum. Çok önemli bir soruymuş. Aslında doğum kendimize soracağımız en büyük neden. Evet, doğum neden? Bu büyük bir soru. İnsanoğlu neden dünyaya gelir? Bunu da araştırmak gerekiyor. Öyle ya, bunun büyük bir nedeni olmalıydı. Neden dünyaya geldik? Yaşıyor muyuz yoksa gün gün ölüyor muyuz? Dostlar, bu da büyük bir soru. Bunun da büyük bir nedeni var. Aslında Yüce Yaradan kainatı kendisini tanıtmak için yarattı.
Yüce Yaradan cinleri ve insanları beni tanımaları, kulluk etmeleri için yarattım diye Kur'an mealindeki ayette yaratılış öykümüzü aslında bizlere ifade etmiş, söylemiş, emretmiştir. O zaman hayata gelişimizin büyük bir nedeni var. Yüce Yaradan'ı yaşadığımız sürece her ortamda görüyoruz. Her ortamda işitiyoruz, duyuyoruz. Öyle değil mi? Kuşların uçuşu, bedenimizin o ritmik, o güzel ahenk içerisindeki varoluşu, yaşayışımız, hareketlerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz. Bunlar bir yaratılış öyküsü arkadaşlar. Hayatımız boyunca aslında bu mucizelere tanıklık ediyoruz. Öyle değil mi? Hepimiz tanıklık ediyoruz. Birinin başına bir kötü şey geliyor, tanıklık ediyoruz. Kendi başımıza bir şeyler geliyor, tanıklık ediyoruz. Bizim başımıza gelen olaylara etrafımızdaki insanlar tanıklık ediyor. Hastalarımız oluyor. Ölenlerimiz oluyor. Kazalar oluyor, büyük kazalar oluyor. Bu kazalarda ölenler oluyor. İbretlik bir şekilde, mucizevi bir şekilde kurtulanlar oluyor. İşte bunlar hep tanıklık ettiğimiz şeyler. Demek ki hayatın büyük bir nedeni var. O nedeni de işte az önce bahsettiğim konulardan ortaya çıkarmamız açık ve net. Yaşamadan zevk almalıyız dostlar. Acısı da olsa, tatlısı da olsa bu yaşamdan zevk almalıyız. Madem ki az önce bahsettiğim Yüce Yaradan'ın ayetinde bahsettiği açıklama nettir. O zaman yaşamaktan acısıyla, tatlısıyla ders almalıyız. Hayır da vardır, şerdir. Şer de vardır. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine de iman etmeliyiz. Başımıza musibetler geldiğinde fazla isyan etmeden, işte o musibeti yaşayıp nedenlerini kendimizce düşünerek, sorarak ibadet etmeliyiz. Musibetlerden ders çıkarmak çok önemli. Başımıza gelen olumsuzluklara musibet dersek, işte o musibetler bizi bir imtihandan geçiriyor. O imtihanı iyi geçmek zorundayız. Nedeni çok bir hayat yaşıyoruz dostlarım. Hayat zor. Kolay diyen de oluyor ama o zorluğu bir gün onlar da yaşıyor. İşte bu durum aslında hepimizin yaşama sarılışımız, hayatın nedenlerini ortaya çıkartmamız için bir ders, bir imtihan. O zaman bu dünya bir imtihan dünyası. Evet, büyük bir imtihan dünyasındayız, yaşıyoruz. Şimdi hayatın nedenlerini az çok size anlattım. İşte bu sohbetten sonra da sizler de hayatın nedenlerini, kendi hayatınızdaki nedenleri de araştırabilirsiniz. İnanıyorum ki çoğunuz bunu benim hatırlatmama gerek olmadan yaptınız. Hala da yapıyorsunuzdur belki de.
Ama inanın yapanlar şanslı. Yapmayanlara sözüm yok. Bir denesinler. Hayat çok kolay, işte çok iyi başlamış olabilir, mutluluklar, coşkular, sevgiler, işte çok para kazanmalar olmuş olabilir. Ama bakın bunun mutlak surette bir zoru da olacak. Başlangıçta veya sonda. Bu acıyı, bu zorluğu yaşayacağız. O zaman ders alalım. Evet dostlar, hayatın nedenleri bence bu kadar. Benim anlatımım da bu kadar daha doğrusu. Sizce daha değişik hayatın nedenleri olabilir. Siz de onları araştırın. Peki hayatın sonuçları olacak mı? Evet, bu nedenler sonrasında bir de sonuçlar olacaktır. Bir sonraki programda hayatın sonuçlarını anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıda bulunan YouTube kanalımdan beni takip edebilir, abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.